Yaktı beni. Sarılıp da öptü beni. Aşk yemin etti bana. Aşk yemin etti bana. Yaktı beni.
Vay yavrum vay, ne yanık söylüyorsun lan.
Sabahtan bir davul çalar. Oğlu babasından beter oy oy. Halında hal kalmamış oy. Oy oy. Vicdanım da tükenmiş diyorsun de. Ha babam ha ha ha. De babam de de de. Adam.
Yusuf'um, televizyonda çıkacaksın nasip olursa. Hayranlarına bir şey diyor mu?
Kime?
Hayranlarına.
Yok, bir şey demiyor.
Seni sevenlerine.
Sevenlere.
Bir şey diyor mu?
Adım Mülayim diyeceğim şu bu. Bak.
Ne diyeceğim şimdi?
Mülayim Sert.
Mülayim Sert.
He.
<laughs> O da nereden çıktı? <laughs> Ulan Yusuf, çok yaşa sen, hadi.
Mülayim değil mi lan?
<laughs> Hadi, hadi görüşürüz.
Görüşürüz Mülayim.
<laughs> Hadi, hadi Mülayim Bey, hadi.